Ali, sen bugünkü tarih derslerinde anlatılan konuyu anladın mı? Eski insanlar nasıl yaşamışlar acaba? Bugünküden çok farklıdır, değil mi?
Evet, bence de çok farklı olmalı. Baba beni ara sıra müzelere götürür. Müzeler, tarihin canlı bir şekilde verildiği yerlerdir. Müzelere gidince eski insanların yaşlarını öğreniyorum.
Ne kadar güzel. Ben hiç müzede gitmedim.
Eğer istersen bu hafta sonu bizimle sen de gidebilirsin. Böylece tarih dersinde gördüğünüz bazı konuları pekiştirmiş oluruz.
Güzel olur. Peki nerede buluşacağız?
Pazar sabahı okulun önündeki otobüs durağında buluşalım. Önce arkeoloji müzesine, sonra da deniz müzesine gideriz.
Hafta sonu heyecanla bekliyorum.
Evet.
Va.
Merhaba Metin. Hazır mısın?
Hazır, evet hazırım. Gidebiliriz. Müze nerede? Yakındır inşallah. Bir.
Uzak sayılmaz. Otobüse yarım saatte varırız.
<clears throat> Daha önce hiç müzede gitmedim. Ben için ilk olacak.
Bu tür kültürel ve sosyal aktiviteler insanı rahatlatıyor. İnsan sık sık bu tür faaliyetlere katılmalı. Три. Evet, girdik. Giriş ücreti 1 lira. Şu gidişen biletleri alalım. Bu sefer ücreti ben ödeyeceğim. Bir dahaki sefere sen ödersin.
Teşekkür ederim.
Eş. Bu müze iki bölümden oluşuyor. Bu bölüm milattan önceki döneme ait. Şu bölüm ise milat sonraya ait.
Çok güzel bir müzeymiş. Özellikle bir milattan önceki figürleri çok ilgimi çekti. Böyle güzel bir gün <clears throat> yaşattığın için <clears throat> sana teşekkür ederim.
Bir şey değil.